Sevgili arkadaşlar, cümleten camimize, mahallemize hoş geldiniz. Rabbim bu birlikteliğinizi inşallahü teala hayırlara vesile eyleyip devamını nasip eylesin. Öncelikle camimiz hakkında size bilgi vermek istiyorum. İçinde bulunduğunuz bu mekan sizlere göre kaç yaşındadır? Mesela bir tahminde bulunun. Söyle. 8. 800 dediniz. Evet. Camimiz yaklaşık İstanbul'un fethiyle aynı döneme, Rumeli Hisarı Kalesi ile aynı zamanda yapılmış. Yaklaşık yani 560 küsür yaşında. Sadece tavanının haricinde, şu aşağıdaki ahşap pencerelerin haricinde diğer her tarafı orijinal hali. Osmanlı'da deniz kuvvetlerinde Fatih döneminde paşa olan Ali Pertev Paşa, dışarıda ismi Ali Pertek 1712 diye yazıyor. Hem isminde hem de tarihinde yanlışlık var. Ali Pertek değil, Ali Pertev. Pertev, denizde hızlı giden, atik hareket eden manasında olunca efendim paşanın vasfıyla örtüşüyor. Böyle olunca da Ali Pertev Paşa aslında caminin tarihlerdeki kaydı da öyle geçiyor zaten. Efendim o dönemde yapılmış ve bugüne kadar da elhamdülillah gördüğünüz gibi ayakta duruyor. O günden bugüne camimizin normalde efendim hanı var tarih kayıtlarında, hamamı var, aşevi var, efendim bir de Sıbyan Mektebi var. Ama zamanımıza geldiğinde bakıyoruz bunların hiçbirisi mevcut değil. Mevcut değil. Tabirimi mazur görürseniz efendim camimizin ilginçtir, ilginçtir. Hatta bana yazan Muhammed kardeşimiz, ben ona bilgi verdim. Dikkat edin, camimizin tuvaleti yok dedim.
Bu bilgiyi verdim ki arkadaşların haberi olsun diye. Camimizin tuvaleti yok dedim. Yani Osmanlı'daki usul kaide budur. Birçoklarınız mutlaka bunu biliyorsunuzdur. Şu caminin iç alanı ne kadarsa etrafında bunun 10 katı yeri olması gerekiyor. 10 katı. Ama maalesef şu küçücük dar bir alana bugün için sıkışmış kalmış. Sıkışmış kalmış. Rabbim hesabını onlardan sorsun. Evet.